Ve müminler müminleri dost edinmeli. Allah'ı dost edinmeli, müminleri dost edinmeli. La yettehizil mu'minûnel kâfirîne evliyâ min dûnil mu'minin. Müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesinler. Ve men yef'al zalik, kim bunu yapacak olursa, kim Irak halkını bırakıp da Amerika'yı dost edinecek olursa, kim Irak'a yardım etmeyip de Amerikan askerine yardım edecek olursa, kim Irak halkına yardım malzemesi göndereceğine, kim Irak'ta savaşan mücahitlere silah ve malzeme göndereceğine, Amerikan askerine silah ve malzeme gönderecek olursa, kim İncirlik'ten kalkan uçaklara imza atacak olursa, kim 100 bin ton mühimmatın, kim 100 bin ton mühimmatın Amerikan askerlerine İncirlik'ten gitmesine imza atacak olursa, kim tırlarla, kamyonlarla Amerikan askerine yiyeceklerin, malzemelerin gitmesine imza atacak olursa, ve men yef'al zalik, kim bunu yapacak olursa, onların Allah'la bir dostluğu kalmaz. Ve men yef'al zalik feleyse minallahi fi şey. Allah'la onların bir dostluğu kalmaz. Allah'la dostluğu kalmadıktan sonra bütün dünya sana dost olsa ne ifade eder?